Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunları yaparsanız kreatör olamazsınız videosu çekiyorum. Arkadaşlar bu içerik kimsede yok diyebilirim. Yani hiçbir yerde görmedim arkadaşlar bu içeriği. Yani bunları yapar, yani nasıl kreatör olamazsınız videosu gibi bir şey diyeyim. Arkadaşlar bu içerik kimsede yoktu. Ben de çekme kararı aldım. Şimdi arkadaşlar e, o zaman hemen videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar nasıl kreatör olunmaz videosunda birinci kuralımız e, videonun kalitesi diyebilirim. Ya arkadaşlar videonun kalitesi de gerçekten önemli bir şey. İkinci olarak da videonuzu editlemeniz, arkaya minik bir müzik koymanız. Ya arkadaşlar ben e, bu önceki hmm, yılbaşına hazırlık videomda koymamıştım. Çünkü o kısa bir videoydu. Uzun ve büyük videolarınızda koyun bunu. Mesela eğer şimdi benim bu çektiğim video on dakikaysa ona müzik koymaya gerek yok. Şimdi diğer bir kuralımız arkadaşlar edit. Editlere de özen gösterin. P K X D ile alakalı editler olmasına özen gösterin. Karakterinizle de editler yapabilirsiniz. Yani ben pek şu ana kadar hiç karakterimle edit yapmamıştım. Hep böyle P K X D ile ilgili ya da adminle ilgili editler yapmıştım. Şimdiki diğer e, kuralımız, bir düşünüyorum arkadaşlar, kapak fotoğrafı diyebilirim. Videolarımızın kapak fotoğraflarına gerçekten çok özen göstermeniz gerekiyor. Ee, yani mesela kapak fotoğrafınızın rengi diyelim kırmızı. O zaman siz de kırmızı renklerde bir kombin yapın ve kır, o videoyu o şekilde giyinin. Yani ben değiştirmedim kombinimi arkadaşlar. Bu şekilde hala yılbaşına uygun bir kombin. Şimdiki diğer kuralımız ise arkadaşlar topluluk iyi topluluk kuralları. Topluluk kurallarını ihlal ederseniz kreatör olamazsınız yine aynı şekilde. Mesela ben bir tane videomda P K X'de nasıl oynanır ve P K X'de oynarken nelere dikkat etmeniz gerektiğini ile ilgili bir video çekmiştim. Bu videomda arkadaşlar mesela size bu şekilde kötü kötü emojiler atarlarsa değişik ve yani siz ona hiçbir şey yapmadıysanız direkt ona e, kibar bir şekilde anlatın. Ve zaten arkadaşlar benim bildirme sebebim ise şuydu. Bildirme nasıl bildirim bildirilir ve nasıl işte şikayet edilir onu göstermekte. Ve bu şekilde o videomda da bildirim, nasıl bildirilir onu da göstermiştim. Yani o videoda her şey var arkadaşlar. Eğer P K X'de yeni oynamış birisiyseniz orada o videoma bakabilirsiniz kanalımdan. Şimdiki diğer kuralımız arkadaşlar, bir yine düşünüyorum.
Arkadaşlar şimdiki diğer kuralımız yine topluluk. Ama ben bu topluluğu P K X'e değil normal kanalınızla ilgili bir topluluktan bahsedeceğim. Mesela diyelim siz bir video yaptınız ve linç yediniz atıyorum. Ve o linçe karşı sakın ama sakın kötü bir kelime kullanmayın. Ya ağza alınmayacak şeyler de kullanmayın arkadaşlar. P K X'de biliyorsunuz ki bunu çok fazla yapanlar var ve Uni'de maalesef kötü kötü şeyler olabiliyor bazen. Arkadaşlar bu eğer bunlar onların bir kanalı varsa eğer, e, eğer başvuru yapacaklarsa yüzde yani yüzde yetmiş kreatör olma şansları var. Çünkü bu kötü fotoğraflarla asla kreatör olamazsınız. Yani bu daha çok daha zorlaştırır kreatör olmanızı. Yani arkadaşlar yorumlarda linç yediyseniz kibar bir dille uyarın ve o yorumu kaldırın. Bir de arkadaşlar kreatör e, mesela sürekli herkesin fikrini çalıyorsunuz diyelim arkadaşlar. Sürekli ama bakın sürekli diyorum. E, e, ve o kendi hiç kendi içeriğinizi bulamadığınız diyelim. Yani hiç ama hiç kendi içeriğiniz yok bu kanalınızda. O zaman kreatör şansınız yüzde doksana iner. Arkadaşlar bir de yeni bir kural gelmiş. Bu biliyorsunuz ki pet takası geldiğinde bu kural daha gelmemişti. Sonralardan belirlemişler sanırım Afterverse. Arkadaşlar kanallarınızda çekiliş yapmayın diyorlar. Yani öyle ben bir tane YouTuber'dan duymuştum, X D Tuber'dan. Çekiliş yapmayacaklarmış bir daha, yani o şekilde dediler. Ee, sizler de arkadaşlar çekiliş yapmayın yani. Bu kreatör olmanızı yüzde doksan indirir yani. yüzde doksan azalır. Değil, yüzde on azalır arkadaşlar ve kreatör olma ihtimali de yüzde doksan olur. Bir de arkadaşlar herkesin mesela diyelim e, ben herhangi bir kombin yaptım diyelim. Bu kombinin mesela bir YouTuber takip ediyorsunuz işte X D Tuber'ın. O kom, onun X D Tuber'ın kombinlerini sürekli yapıyorsunuz. Sürekli her şeyi aynısınız. O zaman yine yani kreatör olma şansınız hiç yani çok azalır. Evet arkadaşlar benim videom bu kadardı. Bu kuralları eğer hiçbirini yapmazsan, yani bu kurallara uyarsanız ve benim, benim dediğim şeyleri yapmazsanız X D kreatör olma şansınız o kadar da artar ve yüzde yüz olursunuz. Yani arkadaşlar bunların hepsinin çok iyi bir ilgisi var. Yani mesela yeni içerikler sizin kanalınızın abonesini arttırır. Topluluk kurallarına uyarsanız sizin kibar birisi olduğunuzu anlarlar ve bu sayede size yine abone olurlar. Yani bu bayağı bir arttırır arkadaşlar bunların hepsi ve bence gayet de bu kuralların uyulması gerekir.
Ve arkadaşlar mesela yani pet takaslarında da ne olur yani size ne değer kazandırır diyelim pet takası yapmadınız. Aboneniz artmaz ama şöyle bir şey olur. Mesela sizin elinizde değerli bir pet var ya arkadaşlar. Onu paylaşıyorsunuz yani birisiyle. Tamam, bu iyi bir şey. Ama arkadaşlar birisiyle yani bu değerli peti yaygınlaştırmak hiç iyi bir şey değil. Bu P K X D'nin değerli petlerini işte değersiz bir pete dönüştürmek ile ilgisi oluyor. Ama değersiz, değerli bir pet çekilişi yaparsanız tabii bu olur. Değersiz bir pet çekilişi yaparsanız bu herhangi bir şey olmaz. Ama yine de siz çekiliş yapmayın. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan link kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.